Sakarya'da işçilere saldırı. Mardin'den Sakarya'ya fındık toplamaya giden işçiler saldırıya uğradı. İşçiler memleketlerine dönmek için yola çıktılar. Mardin Mazıdağı'ndan Sakarya'ya giden 16 fındık işçisi, bu sabah işveren ve köylülerin saldırısına uğradı. Fındık işçileri, saldırı sonrası memleketlerine dönmek için yola çıktı. Saldırıya uğrayanlardan Barış Demir, MA'ya yaptığı açıklamada, "Siz burayı memleketiniz mi sandınız, burası bizim" sözleriyle tehdit edildiklerini söyledi. Saldırıdan sonra işçiler memleketlerine dönmek zorunda kaldı. Sakarya Valiliği bugün bazı sosyal medya platformları ile haber sitelerinde ilimizde mevsimlik tarım işçilerinin darp edildiği yönünde iddialara yer verilmiştir. Konuyla ilgili yapılan araştırmada, 22 Ağustos 2020 tarihinde ilimiz Kocaali ilçesinde fındık bahçesinin sahipleri arasında yaşanan tartışmanın sonucunda arbede yaşandığı, şahıslardan birinin aracını diğer kişinin üzerine sürdüğü, bu esnada Mardin nüfusuna kayıtlı iki kadın işçi ile Düzce nüfusuna kayıtlı bir erkek işçinin yaralandığı, olayın yargıya intikal ettiği ve Cumhuriyet Başsavcılığınca tahkikat yapılarak soruşturmanın devam ettiği anlaşılmıştır. Bu konunun bugün değişik sosyal medya platformları ve haber sitelerinde iddia edilen olayla bir bağlantısı tespit edilememiştir.